Geldik. Galiba videodan dolayı arkadaşlar siz önceki videoyu bilin. Arkadaşlar önceki videoda çok kastığı için videoyu yayınlamayacağım. Videodan dolayı çok kasıyor. O yüzden şey oldu. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte parkur yine kasıyor ama neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi videodan dolayı. Biz buralara kadar geldik.
Hadi hadi gel.
Neredesin sen?
En baştayım, bekliyorum.
Ben ışınlasana.
Oo, sen ta oradasın. Ben ta en baştayım.
Tam ben başı ışınla ben. Arkadaşlar hile değil bu. En baştan başlamak için. Abi video kasıyor video. Var ya %100 video kasıyor.
Başlıyoruz. Başla.
Asaf sen o kadar yavaş gidiyorsun ki şu anda.
Koşarak geçmezsen geçemezsin. Zor olur. Koşarak.
Orayı nasıl geçtin?
Atla direkt oradan buraya. Direkt oradan buraya atla.
Atlanıyor mu?
Atlanıyor. Gel şimdi.
Evet arkadaşlar sonunda. Sonunda.
Bak.
İlk bölümü geçtim.
Ahmet, benim olduğum bloğa geliyorsun. Çömeliyorsun. Arkaya gidiyorsun gidebildiğin kadar. Sonra çömelmekten kalkıyorsun. Sonra hızlı koşup atlıyorsun merdivene.
He?
Sonra buradasın. Burayı yüzerek geçiyorsun. Neredesin Ahmet? Benim dediğim bloğa git atla. Çık merdivene.
Çıktım.
Bak zaten burayı yüzerek geçebilirsin. Hiç zorlanma. Yüzerek ya da köşelerde.
İyi de Asaf bunda hile oluyor.
Yapacak bir şey yok. Hep geçemezsin oradan, imkansız. Ya köşelerden ya da normal yüzerek geç.
Evet arkadaşlar.
Sonra gel.
Sonunda gidiyorum. Sonunda. Checkpoint nasıl alınıyor?
Bahanesiz bir şekilde geliyor.
Yine kastı. Ha bu bölümde kasıyor mu? Sende de kastı mı Asaf?
Yok, bende hiç kasmıyor. Sen video çekiyorsun ya, ondan kasıyor.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu test edilmişti. Video dışında hiç kasmadı. Yani video dışında dedim. Yani 2 dakikalığına girdim.
Arkadaşlar ne yaptım merak etmeyin. Ben bir şeyler yapıyorum.
Ahmet zaten girsem bile en baştan başlattık. Değil mi?
Başardım bir şekilde. Neyi?
Ha, parkuru.
Ya. He.
Ahmet kaktüslü yerdeyim. Geçtim kaktüs yeri geçtim.
Tamam. Bunun taktiği de en arkaya kadar gidip şey yapmak değil mi?
He? Ama çömelmene gerek yok bunda. Birazcık arkaya gitsen yeter. Bu kadar çok arkaya gidip abartmana gerek yok. Bak burayı koşarak atlayacaksın karşıya.
Bunun bir bug'ı var.
Burada.
Abi zıplamadan kendi zıpladı.
Koşarak atlamazsan atlayamazsın burada. Denendi.
Dur dur abi çok kasıyor.
Ahmet gene kasmayı bahane etmeye başladı.
Asaf cidden değil.
Ya
Tamam dur anne.
hasar alıyorsun ya, o yüzden. Hasar aldığın için. Ayarlar. Hayatta kalma. Bak mesela sen atlayacaksın, ben sana vuracağım.
Arkadaşlar videoyu da başlayalım.
Bak olacak, sen ileri gideceksin.
Tamam da. Abi yet. Ha şunu. Ya ama arkadaşlar görüyorsunuz çok kasıyor. Abi sen de Asaf videoda göreceksin. Dalga şey mi geçmiyorum. Sen burayı nasıl zıpladın?
Bak en geriye kadar gel. Sonra koş, zıpla. Benim gibi zıplama ama. Gel Ahmet. Sen zıpla, ben sana bug yapayım. Neyse boşver. Bug yapayım mı?
Yapsana.
Zıpla. Zıpla git. Zıpla o tarafa git.
Çok yaptın Asaf.
Aha! <laughs> Çubuktan ileri gittin. Kötü mü oldu işte? Gel hadi gel. Atladı sonunda.
Abi.
Bekle. Ben geçeyim. Geçemedim. Atlama atlama, düşme. Sana ışınlanacağım.
He, taktiği öğrendim. Hop ışınlan, hop ışınlan. Ben bir geçeyim şimdi de.
Işınlanmadan normal gel.
Tamam. Geldim. Burayı da zıplarsın Asaf. Zıpla.
Bekle bekle. Sen atla.
Hayır dur. Çekil çekil ki zıplayayım.
Ya aşağı düştüm senin yüzünden. Bekle dur.
Son anda.
Geldim hatta. Ben buradayım.
Ah.
Tam geliyorum yanına. Bir de kendim denedim de olmadı.
Asaf tamam gel. Arkadaşlar ilk defa prolum. Ay prolum diyorum. Prolum tuttu çünkü az kasıyor. Ay yine kasmaya başladı. Asaf atla.
Ahmet atlama, dur atlama. <laughs> Ben hep düşüyorum aşağı.
Prolum tuttu biraz ama yine kasıyor.
Biraz önce video dışında ne güzel geçiyordum. Heh, tamam. Video dışındaki problem geri geldi Ahmet.
Ya Asaf ben ışınla.
Şimdi sen bir de...
Ben seni o kadar ışınladım. Işınla ilk defa ışınlanıyorum bu arada.
Tamam. Dur yanlış yaptık.
Cidden ama ilk defa ışınlanıyorum he.
Hı. Yok iki.
Hayır bu haritada.
Bir defa daha ışınladım. Bir defa daha ışınladım önceden.
Ne zaman?
Kaktüslü yer.
Hayır burada dedim ben. Bu odunlu yerde.
Ha tamam.
Burada ne yapacağız? Sen buraya gelmiştin.
Dümdüz devam. Dümdüz devam.
Aa yine kastı dur. Abi videodayım diye kasıyor tamam.
Bak burada double Ahmet, burada double jump yapacağız. Bak.
He? Double jump?
Evet. En arkaya git. Orada. Hayır hayır. Oranın da arkasına git. Arka blok. En arka blok. Heh. Oradan atlayacaksın. En arkasına git oranın. Önce ortaya. Sonra hemen kalk şimdi ayağa. Önce ortaya. Sonra hemen hiç durmadan buraya. Hızlı koşarak.
Koştum.
Koşarak.
Koştum koştum.
Ahmet yürüdün. Gördüm.
Neyse geldik mi geldik. Allahu Ekber. Zıplamadı karakter. Sende de mi öyle oldu?
Yo ben zıpladım.
Hayır öncekinde. Öncekinde düştün ya.
Yo ben kendim zıplayamadım orada. Ahmet bak burası biraz çok sinir bozucu. Ta en aşağılara falan düşüyorsun ama ben geçtim burayı. Sen şu şeyi hallederken adı neydi? Kasmayı ben burada parkur yapıyordum ve burayı bitirdim.
Ya Asaf dalga geçme ya.
Ama gerçekten ben parkuru bitirdim sen kasmayı yaparken. Parkurun nasıl olduğunu biliyorum. Güzel, eğlenceli. Mükemmel.
Abi zıplasın.
Orada bir iki dakikamı falan aldı.
Evet arkadaşlar geldim. Şöyle. Buraya geldim.
Geçtin mi orayı?
Ağaçlı bir yer. Ne diyor bunlar ya?
Yukarı çık, ağacın arkasına dön, sarmaşık var. Yukarı çıkacaksın oradan.
He.
Hayır. En aşağı düşüyordum Ahmet. Ağaç kurtardı. Burada sana çok ihtiyacım var. Burası çok tehlikeli. Ağacın çıksana en tepesine. Bak o siyah çite atla, siyah çite atla.
Çıkıyorum, bekle.
Siyah çite atladıktan sonra o siyah çitin önündeki şeye geçebiliyorsun.
Dur dur.
Sarmaşığa.
Siyah çite nasıl atlayacağım?
Ya yukarıdan siyah çite atla. Onu da mı ben söyleyeyim sana yani?
Çok noobum, çok noobum. Noobluk kastan.
Hayır! En aşağıya düştüm.
Ya öyle olur Asaf.
Bak bak Ahmet izle. İzle. Bak. En tepesine çıktın mı? Dönüyorsun sonra çitin üstüne çıkıyorsun. Basit.
Hı, biraz basit.
Bak yaptın.
Gel. Checkpoint checkpoint diyordun, gel.
Ta en aşağıya düştüm ışınla.
İlk ben mi yapayım?
Nereye? Bekle. Ben yapacağım, çık. Ben yapacağım, sen geleceksin. Çık.